Until April 1986, Chernobyl was just a little-known Ukraine town deep within the Soviet Union.
Çernobil, 1986 Nisan'ına kadar yalnızca Sovyetler Birliği'nin diplerinde az bilinen bir Ukrayna kasabasıydı.
It was also a major nuclear power plant, feeding massive amounts of electricity into the grid.
Bununla beraber sisteme muazzam miktarda elektrik veren bir nükleer santraldi.
In reactor number 4, engineers began a test soon after 1 in the morning of the 26th.
4 numaralı reaktörde mühendisler ayın 26'sında gece saat 1'i biraz geçe bir teste başladılar. Bu test bir güvenlik önlemi olarak tasarlanmıştı ancak büyük bir felakete sebep oldu.
Designed as a safety measure, the test created a disaster. The nuclear worst-case scenario was a reality: meltdown.
Nükleer felaket senaryosu gerçekleşmişti. Erime.
The reactor overheated, exploded and burned furiously.
Reaktör aşırı derecede ısındı, patladı ve yanmaya başladı. Bir sürü işçi acımasız, akıl almaz ölümler yaşayarak can verdi.
Many workers died, several suffering cruel, drawn-out deaths.
И общая боль, она нас объединила, заставила сделаться более сильными, ставить уже нам приходится переживать, быть гордыми даже в таких условиях.
Kaybımızın acısı bizi bir araya getirerek güçlendirdi. Bize çok zor koşullarla karşı karşıya geldiğimizde bunları atlatabilmemiz için yardımcı oldu. 26 Nisan'da aşırı radyasyona maruz kalan 250 çalışan vardı.
Было 250 человек после
Ancak şimdi sadece 172'si yaşamlarını sürdürüyor ve Ukrayna'dalar.
26 На сегодняшний день в Украине 172 человека.
Fire services were soon on the scene, although with little understanding of what they were dealing with.
Yangın söndürme ekipleri kısa süre içinde olay mahalline geldiler ancak neyle karşı karşıya olduklarını tam bilmiyorlardı.
For 10 days, the core of the reactor continued to burn, and Russian helicopters dropped sand to stop the fire, boride to stop the nuclear chain reaction, and lead to block radiation.
10 gün boyunca reaktörün çekirdeği yanmaya devam ederken Rus helikopterleri yangının üzerine alevleri söndürmek üzere kum serpmeye ve nükleer zincirleme reaksiyonları durdurmak için de borür attı.
In all, 5,000 tons of material.
Toplamda 5000 ton malzeme kullanılmıştı.
Up to a million soldiers, firemen, and volunteers worked on the cleanup.
1 milyona yakın asker, itfaiye elemanı ve gönüllü temizlik için çalıştı.
The explosion had spread material throughout the site, and the ground was heavily contaminated.
Patlama malzemeleri tüm alana yaymıştı ve toprak yüksek miktarda kirlenmişti.
Workers shoveled radioactive soil and picked up debris with little personal protection and even less awareness of the dangers.
İşçiler çok az korunma kullanarak ve bunun tehlikelerinden bir haber şekilde radyoaktif toprak kazarak etrafı dağılan parçaları topluyordu.
The problem basically is how much radioactive contamination there is on the site and in the vicinity of the site.
Sorunumuz bölgede ve civarında ne kadar radyoaktif kirlilik olduğu. Ve şu anda bu bizim kesin bilgimizin tamamen dışında.
And this is something which really we just do not know in any detail at the present moment.
Detaylardan habersiz bir haldeyiz.
The government had hoped to keep the disaster quiet, but after 24 hours there'd already been radiation deaths and several people were seriously ill.
Hükümet felaketi örtbas etmek istedi. Ancak 24 saat sonrasında çoktan radyasyon kaynaklı ölümler yaşanmıştı ve birçok insan ağır hastaydı.
They decided to evacuate the nearby town of Pripyat.
Pripyat kasabası ve çevresini boşaltma kararı alındı.
Citizens were told to pack just enough for a few days and sent to Kiev for assessment.
Vatandaşlara birkaç gün için yetecek kadar eşyalarını almaları söylenerek Kiev'e değerlendirme için gönderildiler.
As yet, the scale of radiation sickness was not known, but the cases were on the rise and it had become an international issue.
Radyasyon hastalığının boyutları bilinmezken vakalar artmaya devam etti ve bu artık uluslararası bir endişe konusu haline gelmişti.
The high radiation levels were detected in Sweden.
İsveç'te yüksek radyasyon seviyeleri ortaya çıktıktan sonra gerçek de su yüzüne çıkmaya başlamıştı.
The truth began to emerge. The radioactive clouds had impacted not just on the immediate Ukraine area, but had drifted with the winds.
Radyoaktif bulutlar yalnızca Ukrayna civarını etki etmemişti. Rüzgarla birlikte başka yerlere de taşınıyordu. Rusya çok kötü etkilenmişti.
Russia was badly affected, as was Belarus, where 60% of the fallout landed.
Kirliliğin %60'ının altında kalan Belarus da öyle.
Much of the Northern Hemisphere was affected, even as far as England and the United States.
İngiltere ve Birleşik Devletlere kadar Kuzey Yarımküre'nin büyük bir kısmı kelimenin her anlamıyla uzun mesafeli olarak etkilenmişti.
Long-range effects in every sense.
A good estimate, a fair estimate, would be 700 people die from radiation exposures received as a result of the Chernobyl fallout in the UK.
Birleşik Krallık'ta yaklaşık 700 insanın Çernobil felaketinden gelen radyasyona maruz kalmaktan ötürü hayatını kaybedeceği iyi, daha doğrusu adil bir tahmin olacaktır.
Çernobil, şimdiye kadar olmuş olan ve halen devam eden en büyük endüstriyel felaketti.
Chernobyl would prove to be the biggest industrial disaster ever, and it's not over yet. Since early in the 20th century, scientists worldwide had pursued nuclear energy.
20. yüzyıl başlarından beri tüm dünyadaki bilim adamları nükleer enerjiyi elde etmenin peşindelerdi. Nagasaki veya Hiroşima olayları bile bunu önlememiş, savaştan sonraki dönemde de devam ederek 1950'lerde nükleer santraller aracılığıyla elektrik elde etme hayalini gerçekleştirdiler.
Undeterred by Nagasaki and Hiroshima, they pressed on after the war, and in the 1950s, nuclear-powered electricity generation became a reality. Leading the field were America and Russia, both of whom established early commercial power generation facilities.
Ticari güç santralleri kuran Amerika ve Rusya bu alanda lider konumdaydı. Rusya 1954'te ilk sıradaydı.
Russia was first in 1954, followed by England and America.
Daha sonra İngiltere ve Amerika.
Over the following decades, several countries around the world established their own nuclear power plants, making this a significant component of global energy.
Devam eden 10 yıllar boyunca birçok ülke kendi nükleer santrallerini kurarak bunları global enerjinin önemli bir parçası haline getirdiler.
Russia had, however, become increasingly isolationist and unfriendly.
Ancak Rusya artan biçimde kendini izole ederek düşmanca bir tavır takınmaya başladı.
In the Cold War, it rapidly expanded its nuclear capacity, including weapons, behind an impenetrable curtain of secrecy.
Soğuk Savaş döneminde deliksiz bir gizlilik perdesinin arkasında nükleer kapasitesini, buna silahlar da dahil hızlıca genişletti.
Chernobyl was very much a part of this.
Çernobil de bunun bir parçasıydı.
The plant had been operational since 1977, its number 4 reactor only a few years old.
Santral 1977'den beri çalışıyordu. Ancak 4 numaralı reaktörü yalnızca birkaç yıldır iş görüyordu.
Engineers were concerned that in the event of an emergency shutdown of this reactor, there would be a delay of a minute before generators could power the cooling systems critical for safe operation.
Mühendislerin endişesine göre acil bir güç kesintisi anında jeneratörlerin güvenli operasyona geçişte soğutma sistemlerini çalıştırması için bir dakikalık bir gecikme olabilirdi.
A test was planned to shut down the reactor and see if the mechanical power of the still rotating turbine could provide enough energy until the generators took over.
Reaktörü kapatmak ve dönmeye devam eden tribünden jeneratörler devreye girene kadar yeterli mekanik güç elde edilip edilemeyeceğini görmek için bir test planlandı.
The test was originally scheduled for the day of the 25th, but due to power demand was delayed until soon after midnight.
Test aslında ayın 25'i için planlanmıştı. Ama güç gereksiniminden dolayı gece yarısından sonraya ertelendi. Bu saatlerde daha az deneyimli olan gece vardiyası çalışanlarının çalıştığı devreye denk geliyordu.
This was the off-peak period, manned by less experienced night shift staff.
Test için hazırlıklar devam ederken operasyonel bir hata yüzünden erken bir güç kesintisi meydana geldi.
During preparations for the test, an operational error forced a premature shutdown. The system was restored, but now the delicate chemical and atomic balance was affected.
Sistem kurtarıldı ancak çoktan zaten narin olan kimyasal ve atomik dengeler etkilenmişti.
At 1:23 a.m., the test began.
Gece 1:23'te test başlatıldı.
The reactor quickly overheated, the steam causing it to produce more power and in turn more heat in an endless cycle.
Reaktör hızla ısındı ve buharlar da daha fazla güçten dolayı daha fazla ısıya sebep veren bir kısır döngüye yol açtı.
Within a minute, a massive steam explosion blew the 2,000-ton lid off the reactor, followed quickly by an explosion within the core.
Bir dakika içinde çok büyük bir buhar patlaması 2000 tonluk reaktör kapağını havaya uçurdu. Kısa süre sonra da çekirdeğin içinde bir patlama meydana geldi.
A nuclear reaction more powerful than the combined Hiroshima and Nagasaki bombs.
Bu, Hiroşima ve Nagasaki bombalarının toplamından daha büyük bir nükleer reaksiyondu.
Exploded parts of the reactor were hurled upwards and out, landing on the roof and scattering nuclear fuel rods and contaminated debris on the ground outside.
Reaktörün patlayan parçaları çevreye savruldu ve çatıya düştü. Nükleer yakıt çubukları çevreye dağılmaya başlayarak çevreye bulaşıcı ve zehirli parçaların fırlamasına sebep oldu.
The graphite core ignited, dispersing thick clouds of radioactive material into the atmosphere.
Grafit çekirdek tutuşarak atmosfere yoğun radyoaktif madde içeren bulutların dağılmasına neden oldu.
These would travel far, eventually coming to ground as vapor or in raindrops.
Bunlar rahatlıkla uzaklara havayla seyahat ederek toprağa buhar veya yağmur damlası olarak geri dönecekti.
Just 2 kilometers from the Chernobyl plant, the town of Pripyat was built to house the workers and families.
Çernobil santralinden yalnızca 2 kilometre ötede olan Pripyat kasabası bu santralin çalışanları ve aileleri için kurulmuştu.
By 1986, it was home to 50,000 people with many young children.
1986'da birçok çocukla beraber 50 bin nüfusa ulaşmıştı.
In the hours after the explosion, people were out in force, enjoying the beautiful sunny Saturday, unaware of the danger until the government belatedly acted.
Patlama sonrasındaki saatlerde insanlar güzel güneşli bir cumartesinin keyfini çıkartırken hükümetlerinin bu tehlike karşısında hemen harekete geçmediğinden bir haberlerdi.
At 2 on Sunday afternoon, 1,100 buses ferried the township's people to Kiev.
Pazar öğleden sonra saat 2'de 1100 otobüsle bu kasabanın insanları Kiev'e transfer edildi. İnsanlara yalnızca birkaç günlüğüne götürüldükleri söylendiği için neredeyse tüm eşyalarını burada bırakmışlardı.
Told it was just for a few days, residents left nearly all their belongings, never to return.
Ancak asla geri dönmeyeceklerdi.
A 30-kilometer no-go zone was declared, and the houses sat empty and abandoned.
30 kilometrelik bir bölge girilmez olarak ilan edildi ve evler boş bırakılarak terk edilmiş oldu.
Left behind, pets became crazed with hunger, and the army was sent in to destroy them.
Evcil hayvanlar açlıktan delirme noktasına gelince onları yok etmek üzere ordu görevlendirildi.
2 days after the accident, the outside world still had not been told.
Kazanın 2 gün sonrasında dünyaya hala haber verilmemişti. Ancak İsveç'in baskısı üzerine pazartesi gecesi kısa ve öz bir açıklama gelebildi.
Only after pressure from Sweden did authorities release a terse statement on the Monday night.
Her şey için çok geçti.
Too little, too late. The town's residents and many other people had already been exposed to high levels of radiation.
Kasaba halkı ve birçok diğerleri çoktan yüksek radyasyona maruz kalmıştı.
What effect that would have would not be known for years, even generations.
Yıllarca, hatta nesillerce bilinemeyecek ne gibi etkileri olacaktı acaba?
The explosion and the fire in the plant had been horrific, but this was only the beginning.
Santraldeki patlama ve yangın korkunçtu. Ancak her şey daha yeni başlıyordu.
In the immediate aftermath, there was a high risk of another explosion, and the fire still raged.
Bunun akıbetinde hala başka bir patlama riski yüksekti ve alevler hala sönmemişti. Yüz binlerce insan, fizikçi, ilk yardım ekipleri, acil durum çalışanları, kazı ekipleri ve askerler canla başla çalışıyorlardı.
Hundreds of thousands of people worked tirelessly. Specialists like physicists and medicos, emergency workers, miners and soldiers. Initially, few knew of the personal dangers and had virtually no protection from radiation.
Başlarda çok azı kendilerine olacaklardan habersizdi ve radyasyondan korunma önlemi almamışlardı. Çok fazla insan bu yüksek dozlara tekrar tekrar maruz kaldı.
Many were exposed repeatedly to high doses.
Tasfiye elemanları tam tehlikenin merkezinde çalışıyordu.
Liquidators worked right at the danger zone, some wearing protective suits, but still at great risk.
Bazısı koruma üniforması içindeydi ancak hala yüksek risk altındalardı.
They poured water down the reactor and pulled the injured and dead out.
Reaktörün üstüne su döktüler ve ölülerle yaralıları dışarı taşıdılar.
They tunneled under the burning core to drain off explosive fluids and pumped thousands of liters of radioactive water.
Yanan çekirdeğin altına tünel kazarak patlayıcı sıvıları ve binlerce litre radyoaktif suyu dışarı pompaladılar.
Once the fire was finally out, the immediate priority was to contain the radioactive material.
Alevler söndüğünde ilk öncelik radyoaktif maddenin etkisiz hale getirilmesiydi.
As much as possible was pushed down into the core, and then the task began of sealing off the reactor, still containing an estimated 97% of its radioactive material.
Yapılabildiği kadarı çekirdeğin içine itildikten sonra sıra radyoaktif maddelerin tahminen %97'sini içeren reaktörü kapatmaya geldi.
Using the damaged building as a frame, a shelter was hastily constructed.
Enkaz haline gelmiş binaya çerçeve olarak hızlıca bir kapak yapıldı.
Made of steel and concrete, the sarcophagus, as it became known, was expected to last only about 30 years and was not able to provide a perfect seal.
Mükemmelden uzakta bir lahit olarak da bilinen mühür çelik ve betondan yapıldı. Ancak yalnızca 30 yıl işe yarayabilirdi.
Within months of the Chernobyl disaster, the government had instituted an inquiry into the causes of the accident.
Çernobil felaketini izleyen aylarda hükümet kazanın sebeplerinin bulunması için bir soruşturma başlattı. Bunun ulaşmaya çalıştığı ana hedef, nasıl dersler çıkarılması gerektiğini öğrenerek gelecekte bunun gibi başka bir olası felaketleri engelleyebilmekti.
Its chief aim was to ascertain what lessons could be learned to hopefully prevent such an event happening again.
Çernobil'in bize öğrettiği ve hatırlatacağı ders teknolojiye, özellikle de yeni teknolojilere karşı sıkı önlemlerle yanaşmamız gerektiğidir.
The investigation found that the test on the reactor had not been fully authorized, and that inexperienced operators had ignored important safety warnings and even turned off safety systems.
Soruşturmanın sonucunda reaktörde yapılan testin tamamen onaylanmamış olduğu ve deneyimsiz çalışanların önemli güvenlik kurallarını çiğnediği, hatta bazı güvenlik sistemlerini kapattıkları ortaya çıktı. Operasyonel hatalar, kontrol çubuklarını kullanan güç çıkış düzenleme kapasitelerini ciddi biçimde düşürürken, reaktörün tasarımındaki hatalar da kazaya katkıda bulunmuştu.
Operational errors had seriously reduced the capacity to regulate power output through the use of control rods, and flaws in the reactor's design contributed to the accident.
What they did in this test was to divert the steam from the turbine, which generates the power.
Testte yaptıkları şey gücün elde edilmesini sağlayan tribünden çıkan buharın yönünü değiştirmekti. Jeneratörü pompaya bağlı bıraktılar ve elbette tribün de serbestçe dönmeye başlayarak sonunda sekteye uğradı.
They kept the generator connected up to the pump. Then, of course, the turbine began to free wheel and run down, and eventually it came to a standstill.
Bunlar olurken tribünün oluşturduğu elektrik yok oldu ve pompa da tribünün yavaşlama hızında yavaşlamaya başladı.
And as it did that, the amount of electricity which it was generating also diminished. And so the pump would be slowing At the same rate as the turbine was slowing down.
Bunun anlamı pompanın reaktörün soğuması için sirkülasyona soktuğu suyun azalarak kesilmesi oldu.
This means that the amount of cooling water that the pump was circulating through the reactor gradually diminished.
Sonunda da reaktörü soğuk tutabilmek için yetersiz miktarda suyun gelebildiği bir noktaya ulaşıldı.
Eventually, a stage was reached when insufficient water was being passed through the reactor to keep it cool. Well, I find it remarkable that they turned off the automatic systems.
Otomatik sistemleri kapatmış olmalarına dikkatinizi çekerim.
I should explain that these reactors have got safety systems which protect them in depth.
Bu reaktörleri ciddi şekilde koruyan güvenlik sistemlerinin olduğunun altını çizmeliyim.
3 or 4 levels of safety systems.
3 veya 4 seviyede güvenlik sistemleri var ve operatörler 3 güvenlik seviyesini bu teste yahut deneye başlamadan önce devreden çıkarttılar.
And the operators switched out 3 levels of safety provision before they started this experiment or test. Indeed, they had to do that because otherwise they could never perform the test.
Elbette bunu yapmak zorundalardı. Çünkü testi başka türlü yapamazlardı.
Those safety systems would have switched the reactor off, and they would have introduced emergency cooling water to cool the reactor down.
Bu güvenlik sistemleri reaktörü kapatırdı ve acil soğutma suyunu reaktörü soğutmak üzere aşağıya gönderebilirdi.
And the operators, before they began the test, apparently, according to the report, inhibited both of those safety functions.
Rapora göre operatörler teste başlamadan önce bu güvenlik işlevlerinin tümünü kapattılar ve ayrıca bir üçüncü güvenlik fonksiyonunu da ortadan kaldırdılar.
And they also inhibited a third safety function, which has to do with this effect of xenon, which I mentioned a moment ago, and that's rather complicated to explain.
Ve bunun da sebebini açıklamak biraz zor.
So, it's really inconceivable in my view that in a properly regulated situation, properly controlled safety instructions, that the operators would ever be allowed to perform a test under those conditions.
Ancak az önce bahsettiğim efektif xenonla ilgilidir. Düzgünce kontrol edilen şartlar altında, doğru kurallarına göre giden bir sistemde, bu operatörlerin yarattıkları şartlar altında bir test yapmasına izin verilmiş olması bana inanılmaz geliyor.
But they did. And the Russians have said that they were wrong to do it.
Ne yazık ki yaptılar.
I mean, they have identified guilty men who have either run away, been sacked, or been sacked and also put in prison.
Ruslar da bunu yaptıklarını inkar etmedi. Kaçak, kovulmuş veya kovulmuş ve hapsedilmiş olan suçluları da belirttiler.
So we are really looking at a situation here where the operators, poorly educated invariably, not very well instructed to operate in the reactor, really did behave like cowboys.
Yani baktığımız tabloya göre bu belli ki eğitimsiz olan adamlardan oluşan operatör grubu, reaktörde çalışırken düzgün yönlendirilmemiş, hatta kovboylar gibi davranmıştır.
As a consequence of the Three Mile Island accident, we would expect approximately one excess cancer death.
3 Mil kazasının sonucu olarak radyasyondan kanser ölümü beklerdik.
If these same risk factors are applied to the Chernobyl data, we estimate between 2,500 and 25,000 excess cancer deaths in the European portion of the Soviet Union.
Aynı risk faktörleri Çernobil bilgilerine eklendiğinde Sovyetler Birliği'nin Avrupa tarafında 2500 ile 25.000 arasında bir sayı bekliyoruz. Tüm dünyadaki etkileri 1-2 kat daha fazla kanser vakasıyla karşılaşmamız olacak gibi görünüyor.
The worldwide impact may be 1 to 2 times greater, as will the overall incidence of cancers.
The tragic legacy of Chernobyl is clearly visible in the newborn babies of Belarus, suffering a high number of deformities and handicaps.
Çernobil'in trajik mirası Belarus'ta engelli şekilde veya çeşitli bozukluklarla doğan yeni doğanlarda açıkça gözlenebiliyor.
Children's thyroid glands are very, very sensitive to radiation, whether it's external beam radiation or whether it's radioisotope exposure.
Çocukların tiroid bezleri radyasyona, ister ışınsal ister de radyoizotop radyoaktiviteye maruz kalsınlar, aşırı derecede hassastır.
By 2005, 1,800 children in the Ukraine had developed thyroid cancer, normally rare in Children.
Ukrayna'da 2005'e kadar 1800 çocuk genelde çocuklarda nadir olan tiroid kanserine yakalandı.
In 1990, the incidence of this cancer in Belarusian children was 30 times the pre-Chernobyl rate.
1990'da Belaruslu çocuklarda bunun görülme olasılığı Çernobil öncesine göre 30 kat artmıştı.
Thousands more cases are anticipated in coming years.
Binlerce başka vakada gelecek yıllarda görülecekti.
Akciğer, karaciğer, böbrek rahatsızlıkları ve söz ettiğim diğer sorunlarla bu hastaların komplikasyonları çok geniş bir yelpazeye yayılmış durumda.
Lung damage, liver damage, kidney damage, as well as the other problems that I've mentioned.
Ve bu hastalara bakıldığında ulaştığımız sonuç da bu rahatsızlıkların ne kadar geniş bir alana yayılmış olduğudur.
And I think this has been one of the major difficulties in what they've encountered with the Chernobyl victims.
Çernobil kurbanlarının yaşadığı en büyük zorluklar bunlar olsa gerek.
2 decades after Chernobyl, plant workers gathered to farewell another friend.
20 yıl sonra Çernobil'de santral çalışanları bir başka dosta veda etmek için toplandı.
Yaşamımız tamamen ikiye bölünmüş durumda. Kazadan önce ve kazadan sonra. Kazadan sonra hayat artık yaşamda kalma savaşına dönüştü ve öncesinde her şey sadece tek kelimeyle mükemmeldi.
Bu adamlar yaşadıkları için şanslı sayılanlardan.
These men are considered the lucky ones in that they are alive. Many of their contemporaries, particularly the liquidators, are dead.
Akranlarının çoğu, özellikle de tasfiyeciler öldü.
Of these, most died very young, several suicided.
Bunların arasından birçoğu çok genç yaşta öldü ve bir kısmı da intihar etti.
For Chernobyl survivors, it's not necessarily easy.
Çernobil'den kurtulanlar için hayat hiç de kolay değil.
Авария очень много изменила жизнь.
Kaza hayatımızı çok yönden değiştirdi.
То есть я не мог уже работать, например, по своей прямой специальности.
Bir sürü şeyi de çaldı. Örneğin ben artık uzman olarak çalışamıyorum.
После аварии я пытался вернуться в зону и приступить к своим обязанностям, что после станции не шло навстречу.
Bölgeye ve görevlerime kazadan sonra geri dönmeye çalıştım.
Но я не мог продержаться, я продержался всего лишь полгода и сказал, что нет, я это не могу.
Ancak çok uzun süre devam edemeden yalnızca 6 ay dayanabildim. Maddi ve manevi halim daha fazla işime devam etmeme izin vermiyordu.
И моральное, и психическое состояние не позволяло мне, ну и физическое тоже.
For those who were present at Chernobyl, things would never be the same again.
Çernobil'de bulunanlar için hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ölüme ve akıl almaz acılara tanıklık ettiler.
They'd seen death and suffering.
Kayıp, yas ve yaşamın kıyısında olmak ne demek zor yoldan öğrendiler.
They knew about loss, grief, and the uncertainty of life. As the years have rolled by, Chernobyl has become just a memory for people far removed from the tragedy.
Trajedinin uzağında kalmış insanlar için yıllar sonrasında Çernobil yalnızca bir hatıraya dönüştü. Bu insanlar içinse yok edilemeyen ve unutulamayan bir hatıra.
For these people, it's a memory that refuses to go away and will stay forever.
Gördükleri, duydukları, kokladıkları ve hissettikleri.
Sights, the sounds, the smells, the sensations.
Услышали сначала гул, это где-то 150 метров от реактора четвертого здания, видимо, второго.
Dördüncü reaktöre 150 metre civarından yüksek şiddette bir ses işittik.
Через несколько секунд после гула прокатилась по плиточному полу такая волна, где-то около 30 сантиметров высотой, типа землетрясения.
Birkaç saniye sonra da sesin ardından bir dalga geldi. Zemin 30 santimetre kadar dalgalanmaya başladı. Tıpkı bir deprem gibi.
С правой стороны был виден
Уже первый взрыв на блоке,
Sağ taraftan dördüncü reaktördeki patlamayı görebiliyorduk.
и через несколько секунд второй, но он такой белый, как фотовспышка шарик.
Dakikalar içinde de ikinci patlama geldi. Beyaz bir şimşek gibiydi.
Секунд 6 он продержался.
6 saniye civarında sürdü ama biz sabaha kadar işimizi sürdürmeye devam ettik.
Ну, мы продолжали работать. Продолжали работать до утра, но
A defining aspect of Chernobyl was that in the face of nuclear devastation, an incredible calm and stoicism remained within the workers.
Nükleer felaket anında bile Çernobil'in tanımlayıcı bir yanı da işçilerin sükunet ve metaneti olarak görünüyordu. Kendilerine hakim olmalarından mı, yoksa iş ahlakından mı veya tehlikenin boyutundan bir haber olmalarından mı bilinmez ama bir şekilde yerlerinden ayrılmadılar.
Whether it was self-control, the work ethic, or ignorance of the dangers, they stood their ground.
İnsanlar durup ne olduğunu düşünmediler bile. Düşünselerdi, radyasyon riskini fark etselerdi, anında kaçarlardı. Çalışmaya devam edebilecek işçilerin hepsi yalnızca çalışmaya devam etti.
The real human cost of Chernobyl will never be known.
Çernobil'in gerçek insani bedeli asla bilinemeyecek.
Невзирая на то, что после Чернобыльской аварии прошло 20 лет, я думаю, что последствия этой катастрофы будет ощущать Украина еще длительное время.
Çernobil'in üzerinden 20 yıl geçti. Ancak Ukrayna bu felaketin sonuçlarını yaşamaya yıllarca devam edecek.
Мне кажется, что и будущее поколение, дети постоянно будут находиться под риском возникновения грозных, в том числе и опухолевых заболеваний.
Bir yeni nesil çocuk daha kanser dahil ciddi hastalıkların pençesinde gibi görünüyor.
Birkaç yıl içinde yeni milyar dolarlık lahti hazırlanana kadar Çernobil'den radyasyon sızmaya devam edecek.
Chernobyl will continue to ooze radiation until its new billion-dollar sarcophagus is complete.
Çernobil'den bu yana sanırım nükleer endüstrinin güvenlik karnesi gayet iyi gidiyor. Ama başka şirketler ve uzmanlar tarafından reaktörlerin incelenme işleri gibi önlemler sayesinde Çernobil'den beri güvenliği artırıcı önlemler alınıyor. Ve büyük bir kazanın olabileceği gerçeği bütün dünya tarafından unutulmuş değil.
Oil uncertainty, dirty fuels and carbon taxes have swung attention back to nuclear energy.
Petrolün yetersizliği, kirli yakıtlar ve karbon vergileri tekrar ilgilerin nükleer enerji yönüne kaymasına sebep oldu.
But Chernobyl remains a lesson with a key factor, the unpredictable element of human error.
Ama Çernobil bir ders olarak hala akıllarda ve elbette bir anahtar etken olan insan hatası riski de.
There is an increased demand for energy.
Enerji için artan bir talep, iklim değişimi endişesi, kaynakları elde etmek için bir rekabet var.
There is concern about climate change. There is a competition for resources.
Ve nükleer enerji temiz bir enerji kaynağı elbette.
Nuclear energy is a clean source of energy.
Ve Çernobil'le başladığı üzere bazı ülkelerde belirlenmiş nükleer güç rezervasyonları da var.
Sure, there are certain reservations in some countries about nuclear power because, of course, starting with Chernobyl and that still the legacy of Chernobyl made people dislike about nuclear energy.
Çernobil'de yaşanan ihmalkarlıktan dolayı da birçok halk nükleer enerjiye karşı durumda.
But the key answer to that is that we have to continue to focus on safety, as some people mentioned, and to make sure that nuclear energy is perceived by people to be To be safe.
Ancak esas çözüm sürekli güvenliği odağımızda tutarak çalışmamız ve bazılarının da bahsettiği gibi nükleer enerjiyi halkın gözünde güvenli bir konuma sokabilmemizdedir.
Çernobil'in dersleri kesinlikle nükleer güvenlik yolunda alınan yollarla sonuçlandı.
Chernobyl's lessons have certainly resulted in improvements to nuclear safety.
Tüm santraller kaza durumunda radyasyonu atmosfere yayılmaktan önlemek amacıyla yapılmış uygun korumalara sahip olmak zorunda artık.
All plants must have suitable containment in the event of an accident so that radiation cannot enter the atmosphere.
Ve de daha yeni kurulumlarda Çernobil'de var olan tasarım hataları artık düzeltilmiş durumda.
And design issues from the Chernobyl reactors have been corrected in more modern installations.
Ancak yine de nükleer atık hala bir sorun olmaya devam ediyor.
Nuclear waste, however, remains an issue.
Nuclear energy is reliable.
Nükleer enerji güvenilirdir.
It's the safest form of energy existing, according to the records at the moment.
Kayıtlara göre var olan en güvenli enerji tipi. Talihsiz sebeplerden ötürü halk nükleer santrallerde meydana gelen herhangi bir kazaya aynı şiddetteymiş gibi bakmaya devam edecek.
But unfortunately, the public will regard any accident in a nuclear power station as of great severity. If a workman drops a wrench on his toe, gets headlines.
Bir işçi İngiliz anahtarını ayağına düşürse bile manşetlerde haber olacak.
If 500 die in a coal mine, it's on the back page. It's just a bit of nonsense that goes on.
Ama bir kömür madeninde 500 kişi ölse yine o arka sayfada kalacaktır.
Perhaps understandable, but it goes on.
Belki anlaşılabilir ama yine de çok saçma.
I do not see renewable energy as offering very much at all.
Yenilenebilir enerjinin çok umut verdiğini düşünmüyorum ve büyük sübvansiyonlar kullanılmadıkça ticari de olabileceği akıllara gelmiyor.
And I think without huge subsidy, it would not even be considered commercially, except with, of course, established renewable energy like water power, which is already used to the end.
Elbette su gücü gibi kesinliği kanıtlanmış yöntemler haricinde ancak o da sonuna kadar kullanılıyor zaten.
Dünyada toplam 30 reaktör inşaatı şu anda devam ediyor. Nükleer enerji tekrar moda oldu. Bunun da ötesinde yeni ülkeler de nükleer enerjiye ilgi göstermeye başladı. Malezya kısa bir süre önce ilgilendiğini belirtti. Endonezya'da, Vietnam bile. Eskiden pek yanaşmayan ülkeler ve hatta çoktan nükleer güç kullanan ülkeler bile.
An increasing number of countries see nuclear energy as an option in the face of diminishing fossil fuels.
Fosil yakıtların azalmasına karşı artan ülke sayısı nükleer enerjiyi bir seçenek olarak görmeye başladı.
Some countries are also adopting other forms of renewable energy, such as wave and tidal power, biomass, and geothermal.
Bazı ülkeler de dalga ve gelgit gücü, biyokütle ve jeotermal gibi yenilenebilir enerjilerin peşindeler.
China is now increasingly becoming net oil importer.
Çin şimdilerde iyi bir petrol ithalatçısına dönüştü.
They have a domestic option coal, but they have very severe
Kömürleri kendi topraklarında var ama ciddi hava kirliliği sorunları da var. O yüzden nükleer enerji onlar için oldukça umut veren bir çözüm.
so that nuclear is a very promising solution for them.
Ve 2004'ün ilk yarısındaki ekonomik çıkışları da öyle.
And of course, their growth is the economic story in the first half of 2004.
Hala fazlaca doğal gaz ve kömürün bulunduğu Kuzey Amerika'daysanız, ekonomik hesaplamalarda bunlar daha iyi gelecektir.
If you're in North America, where there's still a lot of gas and coal, those tend to come out better in the economic calculus.
Öz kaynaklarının arasında fosil yakıt bulunmayan Güney Kore ve Japonya gibi yerlerde her şeyi ithal etmek zorundasınız.
In countries like South Korea or Japan, where you don't have indigenous fossil fuel resources and have to import everything, that tilts the calculation towards nuclear.
Bu yüzden de denklemin nükleer kısmı ağır basıyor.
Chernobyl's legacy is death, disease, and deformity.
Çernobil'in tüm mirası ölüm, hastalık ve deformasyonlar ve 20 bin yıl boyunca kirli kalacak topraklar.
It's also 20,000 years of contaminated land. If nuclear power is the way of the future, hopefully all nations and all people remember the lesson of Chernobyl.
Nükleer enerji eğer geleceğimizse, umarız ki hiçbir ulus ve halk Çernobil'den alınan dersi akıllarından çıkarmazlar.
There's no room for complacency in this world.
Dünyamızda gönül rahatlığına yer yok. O bizim her şeyimiz.
It's all we've got.